Berkay'ın yeni aldığımız topları çok kirlenmiş. Bahçede oynamıştı ve çok kirlendiler. Berkay onları şimdi lavabomuzda güzelce köpük köpük yapacak, yıkayacak ve oynayacağız. Berkay çok mu kirlenmiş?
Evet.
O zaman şimdi lavabomuzun kapağını kapatalım Berkay. Şöyle bana yardım edeyim, bu biraz zor kapanıyor.
Tamam.
Kapanmadı. Evet, kapatıyoruz. Evet, kapandı.
Arkadaşlar.
Şimdi biraz su doldur Berkay lavabomuzun içine. Güzelce su doldur babacığım. Evet, doldur. Doldur doldur bakalım, iyice dolsun.
Doluyor.
İyice dolsun.
Çok çok doluyor, doluyor.
Evet, dolsun. Kapat şimdi babacığım, taşmasın. Evet. Şimdi at bakalım toplarını. Ama toplar yüzüyor Berkay. Bunlar nasıl yıkanacak?
<laughs>
Doldur bütün o toplarını, doldur babacığım. Hepsini doldur. Aa, hep yere düşüyor Berkay. Allah Allah Allah. <laughs> Evet, yere düşüyorlar Berkay. Bak bir tanesi yere düştü, yeşil. Evet, onu da al babacığım.
Arkadaşlar yıkıyorum.
Evet, biraz da ama Dalin şampuandan biraz koy Berkay. Köpük köpük olsun babacığım.
Köpük, köpük koyacağım.
Evet. Evet evet, köpük köpük olsun. Suyu biraz daha açalım. Biraz daha dolsun. Suyumuz az oldu. Evet. Yıkadıklarını şeyin içine koy, tamam mı Berkaycığım? Kamyonun içine güzelce yıkadıktan sonra, duruladıktan sonra kamyonun içine doldur, tamam mı?
Tamam.
Hop, suyumuz yeter mi sence?
Yeter.
Evet, bak bu suyun içine biraz böyle sabun sıksana.
Tamam.
Sabun sık, köpük olsun içi. Beyaz beyaz köpük olsun. Suyun içine biraz sabun sık.
Tamam.
Dalinden biraz sık babacığım içine. Evet. Dalin bebek şampuanıyla. Biraz daha sık, o yetmez bence. Biraz daha sık.
Yeter, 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 yeter.
Ben sıkayım. Ben sıkayım. Dur. Hop. Şimdi böyle yap. Bak bak. Böyle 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 böyle.
Ay, ay.
Böyle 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 böyle. Bak nasıl köpürüyor bak. Uuu, bembeyaz köpük oluyor, gördün mü? Bak. Ama sen soğuk su açmışsın Berkay. Ben sana sıcak su aç demiştim babacığım. Sen soğuk suyla yapmışsın, hasta olursun. Evet, köpürt köpürt bakalım. Bak bak bak. Bak nasıl köpük oluyor bak. Gördün mü? Sabunumuz, şampuanımız yetmedi. Biraz daha sıkalım ama içine. İyice bembeyaz köpük olsun. Salla bakayım elini böyle içinde. Böyle böyle köpük, böyle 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 yap. Bak bak.
Ben de, bir dakika, ben de yapayım.
Bak bak. Tamam, sen de yapacaksın. Böyle ben güzelce köpürteyim. Evet. Bak köpüklere. Bak burada köpük bak. Üfle. Üfle güzelce üfle. Oo, bak nasıl oldu, gördün mü? Güzel. Aa bak renkleri ne güzel oldu Berkay. Daha parlak oldular. Var, renkleri daha parlak oldu Berkay, görüyor musun? Çok parlak oldu.
Arkadaşlar yıkıyorum.
Böyle güzelce yıka bakalım. Güzelce böyle.
Ellerim çok.
Evet.
Evet.
Soğuk su değil sıcak su doldur babacığım. Hep soğuk suya çeviriyorsun ama. Soğuk suyla hasta olursun. Hava da bugün çok soğuk zaten. Dalinle Berkay topları dalinle yıkıyoruz. Gözleri yanmasın değil mi topların Berkay? Gözleri yanmasın.
Tamam.
Şimdi yıkadığın topu at bakalım kamyonun içine. Evet, doldur bakalım kamyonun içine Berkay.
Evet.
Yıka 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 yıka. Şöyle biraz da suyumuzu kısalım. Evet, at bakalım içine. Köpük kalmasın ama üstüne. Bak bunda köpük kalmış. Bak. Köpük kaldı. Gördün mü? Beyaz beyaz köpükleri kaldı.
Beyaz beyaz küplerle
Lavabomuz taşacak, şu kapağı çıkartsak mı ki?
çıkartmıyor.
Kapağı çıkartalım Berkay.
Tamam.
Biraz çıkartalım. Şimdi yıka toplarını. Yıka yıka, sen suyu aç yıka. Güzelce yıka. Evet. Çok fazla açma suyumuzu. Suyumuzu çok fazla açma.
O gözleri yanıyor.
Evet, yıka toplarını hızlı hızlı yıka. Hızlı hızlı yıka toplarını.
Ben öyle düşüyorum.
Kaldır bak böyle bak. Böyle yıkacaksın. Böyle atacaksın. Bak böyle yıkacaksın.
Ben de yıkayacağım.
Böyle atacaksın. Aa, kamyon da yıkanmak istiyor Berkay.
Evet.
Kamyon da yıkanacak. Bak bırak bak suya geliyor bak. Aa, o da yıkanmak istiyormuş. Gördün mü bak suyun içine geliyor. Berkay'ın kamyonu da yıkanmak istiyor. Suya girmeye çalışıyor. Evet, yıka Berkay'cığım.
Artık yap. Sen yıkamasın.
Yıka, yıka toplarını, evet. Doldur bakalım kamyonun arkasını güzelce doldur bakalım.
Ay yaptım bunu. Beyaz beyaz.
Sarı top da güzel. Bak ne güzel yıkandı, gördün mü? Pırıl pırıl oldular.
Tertemiz oldu.
Tertemiz oldu, evet. Tertemiz oldu Berkay'ın topları.
Çok çiğ çıkmışlar.
Evet, kamyonun arkasına, hemen kamyonun arkasına atıyoruz. Evet. Onları bir de kurulamamız lazım Berkay. Onları da kurulayacağız bir de. Biliyorsun değil mi? Onlar ıslak çünkü.
Baba bu da temizlenmiş.
Temizlenmiş mi? Tamam.
O da yıkalım.
Köpükler gitti ama gördün mü? Bak lavabonun kapağını açınca köpüklerimiz gitti. Berkay. Evet. Hadi bakalım.
Tamam, bu da attı.
Allah, kamyon tekrar geliyor. O da yıkanmak istiyor Berkay. Bak geliyor tekrar.
Sen yıkama.
Kamyon sanki beni de yıkayın diyormuş gibi. Berkay sen bir topu o kadar uzun süre yıkarsan biz akşama kadar buradayız o zaman. Hadi bakalım hızlıca yıka. Hızlı hızlı yıka. Yıkadığını hemen kamyonun arkasına. Evet. At. At kamyonun arkasına. Evet. Tertemiz olmuş o da. Evet. Yıka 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 yıka. Evet.
Çok hızlı. Kırmızı top.
Kırmızı topunu mu yıkıyorsun? Evet. Kırmızı top da tertemiz olsun.
Aa, baba yok lan.
Nerede yazıyor?
Evet, tertemiz oluyor. Evet.
Nerede yazıyor biliyor musun? Nerede yazıyor?
Ne yazıyormuş üstünde? Pilsan yazıyor. Pilsan Toys yazıyor. Pilsan çocuk yazıyor. Hadi bakalım yıka, hızlı yıka.
Yıkayalım, yıkadım bunu da.
Evet.
Bunu da yıkıyorum. Aa, bunu da yıkamadım, bunu da yıkalım. Aa, bu da köpük olmuş. Bu da yıkalım.
O da mı köpük olmuş? Onu yıkama, onu ben yıkarım. Onu sen bırak. Sen toplarını yıka Berkaycığım. Toplarını yıka, tertemiz olsunlar.
Tertemiz oldu bak. Çok güzel.
Çünkü bahçede oynadım ve çok kirlendi bu toplar. Çamur oldular. Berkay güzelce yıkıyor şimdi toplarını. Hadi bakalım. Kamyonun arkasına at.
Balkonuna arkasına attım.
Ben yardım edeyim sana. Sen çok yavaş yıkıyorsun. Ben hızlı hızlı yıkayayım bak. Böyle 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 hızlı hızlı yıkayayım.
Ben de hızlı yıkadım.
Bak. İki tane de yıkayabilirim bak aynı anda. İki tane de yıkıyorum, gördün mü? Bak. Hop.
Hadi yıkayacağız.
Hop. Hadi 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 hadi. Suyumuz çok aktı hadi. Suyumuzu fazla boşa akıtamayız. Hadi Berkaycığım. Bir tane de ben koydum oraya, evet.
Evet, hadi koy. Ve arkadaşlar bak tertemiz olmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın Berkay'ın topları tertemiz olmuş. Berkay çok güzel yıkadı. Gözleri yanmasın diye de Dalin şampuanla yıkıyor toplarını Berkay. Topların gözleri yanmasın değil mi Berkay?
Evet.
Evet.
Yanmasın değil mi?
Hadi daha işimiz var. Onları kurulacağız daha. Topları kurulacağız daha.
Kurutmaya geleceğiz arkadaşlar. Saç kurutma makinesinde yıkayacağız. Saç kurutma makinesinde kurutacağız arkadaşlar.
Bir de saç kurutma makinesiyle mi kurutacağız?
Evet.
Aa. Ama topların saçı yok ki. Nasıl kurutacağız onları?
Yok mu?
Tabii topların saçı yok ki.
Bak de var.
Hadi doldur artık Berkay. Çok uzun zaman geçti. Hadi. Hop.
Bunu yıkadım.
Arkadaşlar Berkay'la biz yıkamaya devam edelim. Daha topları kurutacağız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Arkadaşlarına bay bay de, el salla Berkay arkadaşlarına.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bak bir.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.